Yok abicim ya.
O zaman bir şunu da sözünü alayım. Amerika'ya gelirsem de ben konuk olacağım.
Abicim istediğin zaman gel.
<laughs> Tamam.
Gel, benim kanepede yer var.
İyi, süper, tamam.
<laughs> Yok.
Abi ben Amerika'da şişme yatakta yattım 5 ay.
Hatta sen bir ara sen gelsene Chicago'da benimle takıl.
Takılayım.
Yani biliyorum yayını sürekli yapman gerekiyor. Bende güzel bir sistem var. Bir monitörle.
Tamam.
Açarsın, bir tane daha koyarız yanına.
Açarız ya.
Benden açarsın sen hemen.
Şey yaparız. Gezerken yayın yaparız. Bir şey yaparken.
Abi sen gel, ben Chicago'da seni bir ortamlara sokayım.
Mobille.
Seni ben polislerin yanına eğitim bir şeyler bir trooper arkadaşlarla gezdireyim.
Ay. Ay. <laughs> Tamam.
Biz neler neler var.
Benim ablam falan da Amerika'da yaşıyor. İlla gideceğim.
Chicago benim memleket bir nevi artık. Chicago artık. İkinci memleket de orası. Gel, ben seni her türlü ortamlara sokarım orada.
Şeylere girelim mi? Gang bölgelerine.
Seni çalıştığım yere, bu kavga ettiğim yerlere götüreceğim.
Tamam.
Göstermem. Hatta o polislerle tanıştıracağım. Göreceksin sen. Sen gel abicim, ben bir plan yaparım sen.
En az 5 blok arkadaşlar.
Evet.
Ganglere kafa tuttuk, çok tehlikeli oldu.
<laughs>
<laughs> Ağzımıza sıçmışlar be benim.
Biz silahlı gideceğiz.
Evet.
Bende var birkaç tane.
Var mı? Tamam, okey. Sıkıntı yok o zaman.
Hiç kafana takma abi.
Benim emanetler de burada. Bak hepsi.
Ben onları gördüm. Bir şeyler söylemek istiyordum. Gerçek mi onlar?
Yani,
Ruhsatı görebilir miyim beyefendi?
abi ruhsatı yok ya.
Abi ruhsat yok mu? Vallahi.
<laughs>
Abi kalk, kalk ayağa abicim.
Bir kelepçelesene beni abi.
Kalk.
Abi kelepçeleme abi.
Kalk abicim, kalk, ne yap? Elleri ver bana.
Şerefsizim abi, ben bir şey yapmadım.
Abi. Arkadaşlar tutmuyoruz.
<laughs> Abi yapma abi.
<laughs> Gel lan.
Bokunu yiyeyim abi. Bokunu yiyeyim. <laughs> Ha siktir.
Aa vallahi burada.
O yalnız. Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Var mı üzerinde bir şey?
Sert ha işi bu. O Allah yaşatmasın bu arada ya.
Abicim ne oldu? Bu ruhsatlar nerede?
Şimdi abi sana farklı bir taktik göstereceğim.
Göster abi.
Parmak kırarak içinden çıkaracağım abi.
Hemen parmağını kır o zaman.
<laughs> Baksana bayağı kelepçeliymiş ya. Hay Allah'ım ya. Ulan bu...
Abicim ruhsat nerede? Bunları görmek gerekiyor.
Abi ben de bunun...
Ben burada gizli görevdeyim, sen bilmiyorsun.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben de bunun tüylüsü var abi. Onu da takar mısın diye.
<laughs>
<laughs> Ya ulan çok garip bir şey.
Evet.